E doğru söylüyor. Yalan mı?
Yapılmalı mı?
Hayır.
Neden?
E çocuğun hastalık dolayısıyla yapı, sence yapılmalı mı? E, yapılmamalı. A K P ne diyorsa haklı diyor.
Ama A K P yapıyor kongreyi.
A K P mi yapıyor? AK Parti. O ne yapıyorsa doğrudur o zaman. Onun dışısının doğrularını ben yanlış yapmayayım. <laughs> O ne diyorsa o doğrudur.
Çalıyor teyze.
He?
AK Parti çalıyor.
Neyi çalıyor?
Para çalıyor.
Neyi çaldı?
Nasıl çalmıyor adam? Hani Berat Albayrak nerede teyze? Damadı nerede? yüz yirmi sekiz milyar tık kendi hesabına geç.
Neyini çaldı?
Aman hesabına geç. Amerika'nın
Neyini çaldı, neyini? A K P sayesinde tok geziyorsunuz.
Ya yok ya.
Anladın mı?
Ya tamam.
A K P olmasın var ya.
Kokmuş soğanın kilosu on lira teyze. Kokmuş ki.
A K P olmasın var ya. Dağlarda terörist olur da çıkarık.
Alakası.
Kim oluyor da sen şey diyorsun ya?
Beş yıldan beri teröristlere, askerlerimizi kurtaramadınız ya beş yıldan beri. Beş yıldan beri kurtaramadı ya.
Ne diyorsun? Neyi kapalı?
Ter beş yıldan. Onlara gelince korona var, bize gelince korona yok.
Evet.
He? Ben on iki aydan beri evde yatıyorum, aç susuzum. on iki ayda iş yerim kapalı.
Niye kapalı?